Başla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Pars gel buraya. Pars gel. Arkadaşlar şimdi Pars özellikle yanımda. Çünkü Pars'la alakalı bir şey de var. Pars'a örnek göstereceğim sadece. Arkadaşlar dün yani uyuyacaktım. Normalde mesajlar geliyor Instagram'a ama bakmıyorum. Yani Instagram'da çünkü bir sürü mesaj geliyor. Cüneyt bir mesaj attı bana. WhatsApp'tan attı. Bir baktım köpekleri kürekle dövüyorlar. Kürekle dövüp öldürüyorlar. İşte yerlerde ölü köpekler resim attı işte. Bir hayvansever hanımefendi ona atmış. Böyle bir şeyler oluyor. Tabii bizim haberimiz olmuyor. Çok fazla zaman bulup sosyal medyaya bakamıyorum. Sadece kendi işte videolarımızla falan ilgileniyoruz. Buraların işleri var. Görüyorsunuz buraları temizlikler, işte köpekler, hayvanlar, koşu, yürüyüş derken böyle vaktim geçiyor. Dışarıda neler oluyor çok fazla içli dışlı olamıyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim ben size. Bakın bana da bugün bir baktım Instagram'a. Bana da mesaj atan arkadaşlar var. Özellikle bu Konya'da işte Ankara'daki hayvan katliamlarıyla alakalı. Ya inanın o kadar insanı yani izleyemiyorsunuz ya. Yani gününüz mahvoluyor. Gerçekten o hayvanlara yani adam küreğe almış. Zaten Twitter'da işte paylaştım. Orada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz işte YouTube'da, Instagram'dan paylaştım. Instagram işte şey diye kaldırıyor. Ceza veriyor bize. Her şeyi de paylaşamıyoruz. Daha önceden Twitter'da paylaşmış olduğum işte bu Konya barınağıyla alakalı mevzular biliyorsunuzdur. Ben o mevzularla alakalı davalarım oldu. Şimdi hatta başka bir Yozgat barınağıyla alakalı bir davadan dolayı hala devam eden davam var. Bu davaları bana açan insanlar hayvanseverler arkadaşlar. Ama bakın zulüm gören hayvanlara karşı onların çok bir sesi çıkmıyor. Ama onların işi benle. Bana herkes bir şey diyor işte bunu paylaş, bunu yap. Ya ben paylaşıyorum, ediyorum. Zaten hayvanlar için feda olsun. Biz uğraşalım, yapalım. Yeter ki hayvanlar rahat etsin ama inanın yani düşündüğünüz gibi de değil arkadaşlar. İlk başta zaten burada avukatım Arif Murat Çiftçi'ye çok teşekkür ederim. Bu davalarda beni hiç yalnız bırakmıyor. Yani o bir avukattan önce benim için bir kardeş. Sizlere de çok teşekkür ederim. Her zaman bana destek oluyorsunuz. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bu şu andaki mevzu gerçekten en kötüsü yani. Yani göz göre göre adam küreği almış, kürekle capcanlı hayvana kürekle vuruyor. Hayvanı öldürmeye çalışıyor. Yanında insanlar var. Kameraya çekiliyor. Orada bekleyen hayvanlar var. O hayvanlar ona bakıyor, sıra bize mi geliyor diye. Ya bu vahşete gerçekten bunlar insan mı ya? Bunu yapan Konya'da olmuş herhalde bu. Bunlar insan mı şimdi? Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi beni dava etmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz bu mevzuları belki bilen bilmeyenler de var. Yani hayvan ölecek diye paylaşıyorum. Bunu alın buradan diyorum.
Beni işte halkı kin ve düşmanlığa teşvik ediyorum diye beni dava ediyorlar ama tabii takipsizlik falan, o, haklıyız çünkü. Hayvan zaten 3 gün sonra ölüyor. E şimdi biz bu gördüğümüz şeylere sessiz mi kalalım? Allah aşkına yani bunu bana biri söylesin. Sessiz mi kalayım ben şimdi? Şimdi bizim bu hayvana, oğlum bu Pars neyse, oğlum bir daha kaçarsan seni aç bırakacağım. Bir daha kaç. Makara yaptığım mevzuyu şu hayvana makara yapıyoruz, konuşuyoruz. Bunu herkes biliyor. Hakim de anladı. Zaten bizi davamız iptal oldu. Bak şimdi zannetti kaçtı. Bu aslında firar etmişti gene. Ondan dolayı kızdığımı zannediyor. <laughs> Bilmiyorum. Tamam Pars, sana bir şey demiyorum Pars Bey. Biz bu hayvana böyle bir şey diyoruz diye bize ceza kesiliyor 8.000 lira. Nerede bu hani tarım müdürlükleri? Neden bu olaylara el koymuyorlar? Doğa korumalar, milli parklar. Neden bu Konya veya Ankara olaylarına neden nasıl sessiz kalıyorsunuz ya? Ya sizin yani onların vicdanı yok. Sizin de mi vicdanınız yok ya? Gerçekten yani nerede merhamet ya? Ya sizin peygamberiniz yok mu ya? Ben anlamadım yani bu peygamberimizin en büyük özelliği şefkat ve merhamettir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani siz nereden geldiniz anlamadım ki ya. Siz nasıl bir yani ana babadan doğdunuz ya? Şimdi ağır konuşacağım, konuşmak istemiyorum. Şimdi Cuma'dan çıkıyoruz, 2 tane namaz kılıyoruz. Onun sevabını bu müptezellere veremeyiz ya. Tamam insanların her zaman iyi yön, bunlarda iyi yön yok ya. Hayvana kürekle vuruyor. Hani nerede bu tarım müdürlükleri? Hayvanları koruma bakanlıkları, tarım müdürlükleri, doğa korumalar, milli... Neredesiniz ya? Bakalım bunlara nasıl bir ceza vereceksiniz? Ben merak ediyorum. Bunların yapmış oldukları bu zulmü nasıl, neyle açıklama yapacaksınız? Nasıl cezalandıracaksınız? Ben bekliyorum. Hayvan seven, hayvanları takip eden insanlar da bekliyor. Yapın bakalım ne yap? Daha bu yeni ya, dün neler yaşanmış ya. Biz şimdi uzak kalıyoruz. Ben burada dağın başındayım ama sonuçta hitap etmiş olduğumuz bir kitle var. En azından insanları bilgilendirmemiz lazım arkadaşlar. Biz zulme bir şey yapamıyorsanız onu duyurun. Ona kalbinizle buğz edin. Burada bir zulüm var. Kimse sessiz kalmasın. Ben diğer YouTuber arkadaşlara da söylemek istiyorum. Yani özellikle hayvan videoları çeken arkadaşlar. Bu olaylara dikkat çekin. Bahsedin. Bu olaylar böyle yapanın yanında kar kalmasın. Kamuoyunu oluşturmak lazım. Yani görüyorsunuz bir mevzu, birinin bir ceza alması için illa sosyal medyadan bunu tepkiyle bir şeye sokmak lazım. Hareketlendirmek lazım. Yoksa yapanın yanına kar kalıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam, sokak hayvanlarının yeri sokaklar değildir. Sokak hayvanı adı ama ya sokaklarda hayvan olmaz.
Geçen gün gittim Ordu'da adam köpek adamı kovalıyor. Adam araba vurdu, adam ölmüş ya. Ya bunlar yaşanan mevzular. Çocukları işte ısırıyorlar bilmem ne, kimisi o. Tamam ben korkmuyorum hayvanlardan. Ben görsem 10 tane severim ederim. Saldırsa da bir şekilde baş ederim ama herkes bizim gibi de değil. Bu sokaklarda hayvanların bulunma sebebi ne? İşte hayvanseverler var ya, insanlardan nemalanan hayvanseverler var. Bütün hayvanseverleri katmıyorum. Bütün hayvanseverler bu işe katılmaz. Ama genelde işte şimdi böyle hayvanları dilendiren insanlar var. Hepiniz biliyorsunuz. Bunlar bu hayvanseverlerin adını zaten kötüye çıkarıyor. Sokaklarda hayvanları beslemek, tamam mı? İnsanlardan para dilenip hayvanları besliyorlar. Ondan sonra sokaklarda hayvan kalmazsa bunlar da para dilenemeyecek. Ama gerçekten işinde gücünde olup işini gücünü yapıp gördüğü hayvanlara da besleme yapanlara hiçbir şey demiyorum. Ama insanlardan para toplayayım, hayvanları besleyeyim, kendi özel ihtiyaçlarını da karşıla. Hayvanları dilendir. Yok onun o kadar işte para şeyi var, bu kadar para şeyi var. Yardımlar toplayıp kendilerinizde kullanan bunlar zaten var ya, bu hayvanların orada kürekle dövülmesinin ana nedeni bunlar. Sokaklarda bu hayvanlar bunların yüzünden, bunlar sokaklarda hayvanın bitmesini istemiyor. Sokaklarda hayvanlar olsun, biz de para toplayıp bunlara yardım ediyor, ayağına para toplayalım. Bu nedir ya? Yani iki tane gidiyorsun hafta sonu işte ben İstanbul'a gittim, Beykoz orman yollarında ne kadar hayvanlar var. Uyuzlular bir görseniz ya. Belediye sahip çıkmıyor bunlara. Belediye alıyor, getiriyor oraya, en uçsuz bucaksız yere bırakıyor. O oraya bırakıyor. Ya bunlara hani tarım müdürlükleri, doğa koruma, bunlara niye sahip çıkmıyorsunuz? Alın bunları güvenli alanlara koyun. Sokaklarda hayvanın, bu hayvanseverler mi sizi korkutuyor? Anlamıyorum ki. Yani onlar besleme yapacak diye siz onları sokaklardan bırakıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor caniler. Geçen gün ben bir yere gittim. Hatta var ya namaza gidiyorum ya. Vallahi bakın. Adam orada konuşuyor. Dediği şu. Gördüğünüz yerde öldürmek lazım. Bu kuduz muduz mu? Tamam kardeşim, suçsuz günahsız hayvanların ne şeyi var, suçu var ya. Masum hayvanın ne suçu var ya? Adamların arasındaki muhabbete bak. Bir şey desen ona bir şey diyecek, başın belaya girecek. Bak insanlardaki şeye bak ya. Gördüğün yerde başı boşsa diyor öldür. Bunu konuşuyor adam ya. Hem de caminin önünde konuşuyor. Yazıklar olsun ya. Yani hayvanlar, bu hayvanlar, tamam mı? Gökyüzü bak, yerdeki canlılara merhamet edin de göktekiler de sizlere merhamet etsin. Bu merhametsizlik nedir ya? Ya bu dünya insanların, tamam insanlar bu dünyadaki en önemli canlılar. Hiçbir hayvan insanların zarar görmesi, yani hayvanlar vahşi olsun, insanlara zarar versin. Böyle bir şey yok tabii ki. Ama suçsuz günahsız hayvanlara da kimsenin zulmetmeye hakkı yok ya.
İyi niyetli böyle bakıyorsunuz insanların, iyi niyetli insanlar tabii olayın farkında değil arkadaşlar. Olayı şey düşünüyorlar, tamam mı ya işte bu hayvanları besliyoruz burada. Tamam, sen o hayvan iyi, onu besliyorsun. Sokaklarda başka hayvanlar ya arabanın önüne atlıyor, araba, ben kaç sefer kaza atlattım ya. Önüme hayvan geliyor, kaza atlatıyorum. 80 ile giderken bile kaza yapabilirsin yani hayvana vurmamak için. Allah'a şükür bugüne kadar yani ölüm 2-3 sefer, kendi hayvanımı 2 sefer aşağı yukarı ezdim ama bir şey olmadı. Bir kere bir komşunun hayvanını ezdim. Sahipli olmasına rağmen. Ya sahipsiz olanlar ne olacak? Yani sokakta hayvan olmasını kimse savunmasın ya. Bu hayvanların gerçekten güvenli alanlara toplanması lazım ve bunu da Tarım Bakanlığı, işte Doğa Koruma, bunların bunu yapması lazım ya. Geliyorsunuz o kadar hayvanları şimdi eziyetle öldürüyorlar. Onlara bakayım ne yapacaksınız? Ama Recep Bayraktar burada kendime göre bir şeyler yapıyorum, becermeye çalışıyorum. İnsanlara örnek olmaya çalışıyoruz ki elimizden geldiği kadar. Yani tabii ki örnek olan değiliz ama elimizden geldiği kadar temizliğimizde hayvanların ortamını göstererek, hayvanların yani yaşadığı alanları temiz tutarak, onları iyi güzel besleyerek, insanlarla onları yakın ilişkilerde bulundurarak insanlara yani böyle güzel şeyler göstermeye çalışıyoruz. Ama siz geliyorsunuz benimle uğraşıyorsunuz. Nerede şimdi bu kürekle dövülen köpeğin cezası ne olacak? O adam onu o kürekle vuran, bakın arkadaşlar Twitter'a girin bakın, bilmeyenler girsin baksın. Bu konuları da dediğim gibi arkadaşlar yani diğer YouTuber arkadaşların da ele alması lazım. Yani böyle bir kişinin bir demesiyle olmaz bu işler. Lütfen bu hayvanlara yani kitlelere hitap eden insanların bu işe sahip çıkması lazım. Hayvanseverlerin bu işe sahip çıkacağı yok arkadaşlar. Bunlar lafta hayvansever. Yani beni yakından takip edenler bu mevzuları biliyor. Bakın bir tane Mustafa diye biri var değil mi? Adam hayvansever diye yayınlar yapıyor, ediyor. Yozgat barınağında pitbullar kavga ettiriliyor bilmem ne. Biz bu konuya insanlara kızıyoruz, bağırıyoruz işte. Yani hayvanlara çünkü zulmediliyor. Hangisi yener diye kapıştırılıyor. Köpekler aç bırakılıyor. Bu konuyla alakalı biz canlı yayın yaparken ben o insanlara kızıyorum. Adam o hayvanlara zulüm yapıldığını bir şey demiyor. Gidiyor Recep Bayraktar işte Yozgatlılara küfür etmiş. Adam zaten Samsunlu, Mersin'de yaşıyor. Sana ne? Ben küfür etmedim zaten de sana, seni niye ilgilendiriyor? Yozgatlılar seni mi avukat tuttu? Yani bizim o kadar Yozgatlı tanıdığımız kardeşimiz var. Kimse bugüne kadar öyle bir şey ben duymadım da seni nereden bu konuyu çarpıtıyorsun? Niye çarpıtıp da senin görevin hayvanlara sahip çıkmak değil mi? Aynı şekilde Konya'da İşte Mahtapyan'ı biliyorsunuz. Gitti Konya Büyükşehir Belediyesi onlarla işbirliği yaptı. Oradaki hayvan daire başkanı var. Neyse işte barınakların müdürü bilmem ne. Onlarla işbirliği yaptı. Beni mahkemeye verdiler. Yazıklar olsun. Hayvan sever misiniz siz? Orada ben diyorum ki pitbull ölüyor. Köpek ölüyor. Yazık günah. Suçsuz günahsız, bu vahşi değil bir şey değil. Herkesin bildiği hayvan. Bu olayı bilenler biliyor zaten. Ama sen gidiyorsun onlarla uğraşacağına beni suçluyorsun. Yazıklar olsun. Şimdi ne oldu? Şimdi paylaşıyorsunuz köpek gibi. Ben 2 sene önce diyordum bunları. Ama şimdi şov yapma işi var ya. Şimdi şov yapacaklar. Ben çoğu şeyi önceden görüyorum, söylüyorum arkadaşlar. Şimdi yani bugün yine sahip çıkmak zorundayız. Ama biz bunu zamanında söylerken hayvanseverler neredeydi? Ama bu hayvanseverlere, tamam mı, bu yüzü veren de bizim milletvekillerimiz, işte Tarım Bakanlıkları, doğa korumalar. Bunlar veriyorlar bu yüzü. Bunlar korkuyorlar bunlardan. Ben milletvekiliyle canlı yayında çıktığımı biliyorsunuz değil mi? Milletvekiliyle canlı yayında konuştum. Özellikle biraz agresif konuştuğum için insanlar o tevi. Ne oldu? Bir hafta sonra gittiler o hayvanseverlerle yan yana fotoğraf çektiler. Ben dedim bunlar hayvansever değil. Bunlar bu insanları dolandırıyor. İnsanlardan nemalanıyorlar. İnsanların köpek dövüşünü madem yakalamışsın köpek dövüşürken videoyu çekiyorsun, git şikayet etsene. Niye para alıp videoları şey yapıyorsun? He? Ya da gerçekten sana şikayet ediliyor hayvan işte pitbull'unu dövüştürüyormuş. Niye onlara şey yapmıyorsun, bana sataşıyorsunuz? Ben ne yaptım size ya? Ama her şey yani aslında her şeyi bilen arkadaşlar var. Ben yine bilmeyenler için açıklıyorum. Bakalım bu önümüzdeki günlerde o kürekle o hayvanları öldürmeye çalışan, hayvanları o kan revan içinde yerde yatan hayvanların hesabını sordu mular, soracak mılar? Biz onu takip edeceğiz. Bakalım göreceğiz. Sizler de takip edin arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu şu an randevu var. Doktora gideceğiz. Şimdi çıkıyorum. Bu videoyu da hemen şu anda yüklüyorum arkadaşlar. Bugün açılacak inşallah. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.